Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten su böreği tadında kat kat nefis bir börek tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu nefis böreği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Böreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağının ölçüsü de yüz elli mililitre. Eğer ki sıvı yağı klasik çay bardağı ile ekleyecekseniz bir çay bardağından bir parmak eksik olması yeterli olacaktır. Daha sonra içerisine bir çorba kaşığı kuru maya ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra öncelikle iki su bardağı un ekliyorum. Öncelikle spatula ile hamuru toparlayana kadar karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamur için toplamda iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile üç su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Azar azar unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Ve masanın üzerinde de şöyle güzel kıvamlı bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Masanın üzerine eklediğim unla beraber dediğim gibi üç su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamının ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıp üzerini kapatıp otuz dakika kadar dinlendiriyorum.
Hamur dinlenirken ben de bu arada böreğin sosunu hazırlıyorum. Böreğin sosu için bir su bardağı yoğurdun sulu kısmından ekliyorum. Daha sonra içerisine üç adet yumurta. Benim kullandığım yumurtalar çift sarılı olduğu için iki adet kullandım. Sizler üç adet kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü yüz elli mililitre. Eğer sizin bu ölçüde çay bardağınız yok ise bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip bir çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, böreğimizin sosu da bu şekilde hazır. Bir kenara alıyorum. Evet, yaklaşık otuz dakika kadar dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde biraz havasını aldıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Hamuru masanın üzerinde toparlarken kesinlikle çok fazla un eklemeyelim. Aksi takdirde hamurumuz katılaşır ve açmakta zorlanabiliriz. Masanın üzerinde de şöyle biraz yoğurup havasını aldıktan sonra daha kolay bezeleri bölünmesi için silindir haline getiriyorum. Daha sonra avuçlarım arasına yuvarlayarak bezeliyorum. Eğer ki kestiğiniz parçalar eşit değilse benim yaptığım gibi yamalayarak bezelerinizi eşitleyip yapabilirsiniz. Hamurun kıvamı çok yumuşak olduğu için bezeleri bölerken elinize yapışmalar olabilir. Eğer gerekirse elinizi hafiften una batırıp bezelerinizi yapabilirsiniz. Bütün bezeleri aynı şekilde yaptıktan sonra unladığım bir tahtanın üzerine alıyorum. Hiç fark etmez, bir tepsinin içerisinde alabilirsiniz. İlk yaptığım bezeyi masanın üzerinde bırakıyorum ve bekleyen bezelerin üzeri kurumaması için biraz un serpiyorum ve üzerini kapatıp bir kenara alıyorum. Evet, dediğim gibi ilk yaptığım bezeden hiç bekleme yapmadan un ve oklava yardımıyla açıyorum. Ben açarken oklava kullandım. Her zaman söylediğim gibi benim elim oklavaya daha yatkın olduğu için genelde oklava kullanıyorum. Eğer sizler isterseniz aynı işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. Dediğim gibi hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için açarken yapışmalar olabilir. Un serperek açmaya devam edelim.
Evet, açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra oklavaya sarıp bir kenara alıyorum ve daha sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine seriyorum. Kenarlardan sarkan kısımları içe doğru katlıyorum. Daha sonra içerisine iki üç yemek kaşığı kadar hazırladığım sostan ekliyorum ve kaşığın tersiyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra ikinci yufkayı da aynı şekilde açıyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, ikinci yufkayı da aynı şekilde açtıktan sonra hazırladığım sosun içerisine batırıp tepsinin içerisine seriyorum. Yufkayı sosun içerisine batırdıktan sonra yufka kendiliğinden esniyor ve istediğiniz şekilde düzeltebilirsiniz. Daha sonra üçüncü yufkayı da aynı şekilde açıyorum. Hamur mayalı bir hamur olduğu için hiç yormadan kolaylıkla açılıyor. Evet, üçüncü yufkayı da aynı şekilde açtıktan sonra ikiye bölüp sosun içerisine batırıyorum. Eğer isterseniz bu şekilde ikiye ya da dörde bölüp sosun içerisine batırıp tepsinin içerisine dizebilirsiniz. Eğer isterseniz de tüm bir şekilde sosun içerisine batırıp tepsiye dizebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse öyle devam edebilirsiniz.
Evet, dediğim gibi eğer isterseniz yufkaları ilk yaptığım gibi tüm bir şekilde, isterseniz de ikiye ya da dörde bölüp sosun içerisine batırıp tepsiye dizebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse öyle devam edebilirsiniz. Sosun içerisine batırıldıktan sonra yufkalar esneyip inceliyor ve istediğiniz şekilde tepsinin içerisine yerleştirebilirsiniz. Evet, üç kat yufkayı tepsinin içerisine serdikten sonra iç harcını eklemeden önce şöyle biraz daha sos döküyorum ve daha sonra içerisine beyaz peynir ekliyorum. Ben börek için toplamda dört yüz gram beyaz peynir kullandım. Sizler isterseniz lor peyniri, isterseniz de istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gerçekten hepsiyle de nefis oluyor. Eğer isterseniz böreğinizin yufkalarının tamamını açtıktan sonra böreğinizi yapmaya başlayabilirsiniz. İnanın bekleyen yufkalarda hiçbir sıkıntı olmuyor. üç kat daha yufkayı serdikten sonra kalan beyaz peyniri de ekliyorum. İç harcını da ekledikten sonra iki yufkayı da aynı şekilde hazırlayıp tepsinin içerisine alıyorum. En son yufkayı da açtıktan sonra sosa batırmadan tepsinin içerisine alıyorum. Bu böreğimizin en son katı ve kenarlarını düzeltiyorum. Ve daha sonra kalan sosun içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ve bir adet yumurtayı ekleyip karıştırıyorum ve bir fırça yardımıyla böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Eğer isterseniz bu böreği bu şekilde hazırladıktan sonra pişirmeden dondurucuda saklayabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp buzu çözülmeden daha önceden ısıtılmamış soğuk fırında pişirebilirsiniz. İnanın lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Ve daha sonra dilimlere bölüyorum. Dilimleri bölerken özgürsünüz. İstediğiniz şekilde dilimlere bölebilirsiniz.
Böreği dilimlere böldükten sonra daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede öncelikle otuz dakika fansız bir şekilde pişiriyorum ve daha sonra alt üst fanını açıp on dakikada fanlı bir şekilde pişiriyorum. Evet, benim fırınımda yüz seksen derecede toplamda kırk dakikada börek çok güzel bir şekilde pişti. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. İnanın su böreği tadında nefis bir börek oluyor. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bugün böreği peynirli yaptım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Dışı çıtır, içi pamuk gibi yumuşacık ve kat kat böreğimiz bu şekilde servise hazır. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Ve ayrıca kullandığım un sizlerden çok soruluyor. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.